Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de beş E serisinden elli seksenin A B olan elli doksan beş E'nin tanıtımını sizlere yapacağım. Bu seriyi çekeceğim komple, yüz beşini falan da çekeceğim. Çekmemin sebebi şu, çok sevildi beş E serisi. O yüzden dolayı yani duruş olarak olsun, işte kabin görüş açısı olsun, kabin tasarımı olsun, kaput tasarımı olsun, hidrolik kaldırması vesaire. Boyut olarak mesela çok güzel duruyor bu arada. Şöyle size yandan duruşunu da göstereyim. O yüzden dolayı beş E serisini bugün sizlere çekeceğim. Şöyle arka tarafında sizlere göstereyim. Şimdi elli seksen ile aynı, motor olarak farklılar. Bir de birkaç farklılıkları var. Yine önde kırkar kilodan beş tane iki yüz kilo ağırlığımız var. Tasarım olarak, kaput olarak elli seksen E ile aynı. Ama şöyle önden duruşunu sizlere göstereyim. Çok güzel duruyor önden. Yine lastiklerimiz üç yüz seksen seksen beş yirmi dört Petlas'ın bir lastiği var üzerinde. Önlerde ağırlığımız yok. Ama, e, sanırım opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Çünkü takılmak için yer yapmışlar. Bakın şuralarına yer yapmışlar. Büyük ihtimalle alabilirsiniz sonradan. Şöyle arkasına geçiyorum. Yine kırk üç kilodan tek ağırlığımız var. dört yüz yirmi seksen beş otuz dört bir de lastiği var. Bu şekilde. Şimdi motor olarak söyleyeyim. Arkadaşlar yine Farmotion dediği Common Rail'lı bir Deutz'un kendi motoru var arkadaşlar. Yine dört silindirli üç bin sekiz yüz kırk dokuz litre doksan altı nokta beş beygir, e, üç yüz seksen altı Newton metre torku var ve bu torkunu bin altı yüz devir bölü dakikada veriyor. Hatırlarsınız, e, elli seksen E bin dört yüz devir bölü dakikada veriyordu. Bu bin altı yüz devir bölü dakikada veriyor arkadaşlar. Çünkü niye? elli seksen E'nin motoru faz üç B, e, elli doksan beşin E'nin motoru faz dört. Yani motor farklılıkları var arada. Yani bu üçüncü nesil bir motor, bu dördüncü nesil bir motor. O yüzden söylüyorum, beygir farkı o yüzden dolayı. Yine ama yapı olarak aynı motor arkadaşlar. Yani şundaki elli seksende kullanılan motor ile doksan beşte kullanılan motor aynı. Sadece nesil farklılıkları var. O kadar. Tasarımımız aynı. Bir de elli seksende olmayan bir şey. Bakın burada AdBlue'umuz da var. Bu traktörlerde AdBlue da var. Ee, yüz elli litre yine yakıt tankımız var. Şöyle arkaya doğru gidiyor. Bayağı da büyük. Şöyle göstereyim. Şurada bakın kabin takozlarını göstereyim. Şunun ne olduğunu söyleyeceğim sizlere. Ee, AdBlue tankımız da arkadaşlar on bir nokta üç litre şeklinde. Şimdi şu ne diye soracak olursanız bu arkadaşlar hava tankından hava almanızı sağlıyor sizin. Yani sadece arkadaki hava tankından hava gelmesin değil. Yani buraya, e, boruyu takıp bu şekilde de buradan hava temin edebiliyorsunuz. Güzel bir özellik, yine sadece de Deutz-Fahr'da var diye biliyorum. Bu şekilde bir hava çıkışının olması.
Şöyle göstereyim. üç tane var diye biliyorum. bir iki bir de arka tarafı var. üç tane diye biliyorum. Şöyle geçeyim arka tarafında sizlere göstereyim. Arkadaşlar bir de burada artık hidrolik pistonlu orta kolumuz geliyor. elli seksen E'de normal kol geliyordu. doksan beşe geçildiği zaman hidrolik orta kolumuz geliyor. E, elli seksen E'de dört çıkış vardı. Bunda altı çıkış var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç girişimiz, üç tane de çıkışımız var. Şunun malzemesini göstereyim size. Böyle metalimsi bir malzemeden yapmışlar. Çok sağlam bir malzemeden yapmışlar orta kolu. Bu şekilde. Ee, traktörün ağırlığını söyleyeyim unutmadan arkadaşlar. Yine ek ağırlıklar olmadan dört bin iki yüz otuz beş kilo. Yani öndeki ağırlıklar arkadakiler ekleyince artık hesaplarsınız. Şimdi şöyle göstereyim. Yine kumanda kolumuz. Yine buradan arkadaşlar kuyruk milini açıp kapatabileceğiniz o buton. Yine elli doksan beşte de burada mekanik olarak verilmiş arkadaşlar hidrolik kollarının ayarını yapabileceğimiz, ekipman takarken ayarını yapabileceğimiz kol mevcut. Yine öbür tarafta olan bu tarafta da mevcut. Kuyruk milini açtığımız, e, başlattığımız. Şimdi yine şunu da göstereyim burada. Yine bakın iki tane. Şu kataloğunu şöyle bırakayım arkadaşlar. Şunu şöyle yapayım. Aşağı indireyim. Şöyle göstereyim. Bakın yine iki tane kuyruk milimiz bu traktörde de var. Bunun yine birisi beş yüz kırk, birisi beş yüz kırk ekonomiyi çalıştırıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, yani dediğim gibi sadece bu özellik iki tane kuyruk milinin olması yine sadece Deutz-Fahr'larda var diye biliyorum. Başka bir markada böyle ayrı ayrı kuyruk mili yok diye biliyorum ben. Yani varsa siz yorumlara yazarsınız artık arkadaşlar. Şöyle yine kabin takozlarını sizlere göstereyim. Şurada arkadaşlar römork elektriğini, römorkun elektrik bağlantısını yapabileceğimiz yer var. Şurada çıkışlarımız mevcut. altı tane olduğunu söyledik. üç çıkış, üç giriş şeklinde. Şurada römork A B S'sini bağlayabileceğimiz kolumuz da mevcut. Bu şekilde arka tarafı bu kadar arkadaşlar. Şöyle farlarını da sizlere yakından göstereyim. Şimdi arka çalışma lambaları şöyle sizlere küçük gelebilir ama kullanıcıların söylediğine göre bu lambalar yetiyor. Yani güzel şekilde aydınlatıyormuş. Onu da söyleyeyim. Çünkü bazı insanlara bu lambalar küçük geliyor. Arka çalışma lambaları aynısı önde de var. E, yet, yetersiz gelebiliyor diyorlar ama kullanıcıların söylediğine göre bu farlar yetiyor. Yani güzel şekilde aydınlatıyormuş. O şekilde şöyle yeniden önden tasarımını sizlere göstereyim. Önden görünüşü çok güzel. Seviyorum beş E'leri. Bu şekilde güzel bir görünüşü var. Yine şöyle egzozumuz, devasa bir egzozumuz var arkadaşlar. Böyle sizlere göstereyim. Şimdi gelin traktörün içine doğru geçelim sizlerle beraber.
Şöyle kapısını açtık. Kapı sesleri çok güzel. Ee, çok tok bir kapı sesi var. Yine şu ara, aradaki açıklığı göstereyim sizlere. Çok güzel açılıyor. Şimdi bazı traktörlerde, bazı markalarda bu kapı şu kadar açılıyor. Yani inip binerken zorluk oluyor bize. Ama Deutz-Fahr'da çok geniş açılıyor bu kapı. Şöyle içeri doğru geçelim. Şimdi içeri doğru geçtik arkadaşlar. Yine elli seksen E'den hatırladığımız e, kollar vesaire ama bir tek farklılıklarımız var. Bakın onda bu taraftaydı, şuradaydı. Bunda artık böyle bir shuttle'ımız, daha güzel bir shuttle'ımız var. Bu elektronik shuttle arkadaşlar. Onda mekanik shuttle vardı. Bu elektronik shuttle. Şimdi hepsini anlatacağım. Yine arkadaşlar aşağıda şu tuşa bastığımızda şöyle bir dakika şunu aşağı indireyim. Heh. Şimdi sizleri aşağı indirdim. Tam aşağı indirmedim. Daha net anlatmak açısından. Şöyle yine ekranımız arkadaşlar. Kontağımızı şöyle bir çevirelim. Yine arkadaşlar dijital bir ekranımız mevcut. Bakın. Müzik de güzelmiş. Neyse. Şimdi şurada bakın dizel egzozun e, dolduğunu, dolup dolmadığını gösteren. Çünkü bunlarda dizel partikül filtresi var arkadaşlar. Dolup dolmadığını gösteren o gösterge burada mevcut. Şurada çalışma lambamız, şurada arkadaşlar kilometremiz, şurada traktörün vitesleri gözüküyor. Bildirimler vesaire onlar da yine şuralarda yanıyor. Bu şekilde yine kontağımızın yeri aynı arkadaşlar. Şöyle kontağı da göstereyim. Güzel bir kontağı da var. Şöyle içine koyayım yeniden. Yine burada arkadaşlar çalışma lambasını açabileceğiniz butonumuz var. Şurada yine sinyal kornamız. Şöyle göstereyim. Gündüz farlarımız. Bakın sizlere böyle bir uyarı da veriyor. Güzel bir özellik. Şöyle de uzunları, kısaları vesaire açabiliyorsunuz. Bu şekilde, bu şekilde de selektör atıyorsunuz. Yine de bu şekilde kapatıyorsunuz. Şöyle seslerini sizin de anlamanız açısından sizlere şöyle göstereyim. Yani hassasiyetleri güzel. Ses olayını seviyorum çünkü bu bazen e, unutuyoruz e, şeylerimizi, e, ne diyeyim, farlarımızı açık unutup gidebiliyoruz. O yüzden dolayı böyle sesli uyarılması güzel. Bakın şurada hava tankının kaç bar olduğunu gösteren gösterge. Yani bunda kompresör var dediğim gibi. Şimdi şurada bakın shuttle'ımız var. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde shuttle'ın sesini, hassasiyetini siz de duyun.
Güzel bir shuttle. Şimdi şöyle hatta arkasını da göstereyim bakın. Arkası da şöyle hafif boş. Siz rahat, daha rahat tutabilin diye. Şimdi shuttle niye böyle hafif çapraz duruyor? Onu sizlere söyleyeyim. Şimdi Deutz-Fahr şunu düşünmüş. Şimdi diyor ki eskiden biliyorsunuz shuttle'lar şuradan çıkıyor normalde. Deutz-Fahr da diyor ki çiftçi zaten diyor arkasına dönerek çalışıyor. Hafif böyle zaten çap oturuyor diyor. O yüzden dolayı sürekli diyor elini buraya atması çiftçinin zor. Yani onun kolunun ağrımasına sebep olur. Onun yaptığı işten keyif almamasını sağlar diyor. Deutz-Fahr bu yüzden dolayı bunu biraz daha böyle yukarı koymuş. Yani dediğim gibi hafif böyle sürekli şimdi traktörleri sürekli yolda sürmüyoruz. Tarlada iş yapıyoruz ve sürekli de arkamızdaki ekipmana dönüp bakmak zorundayız. O yüzden dolayı da hafif oturma pozisyonumuz bu şekilde çap oluyor arkadaşlar. Hafif böyle bu tarafa doğru oluyor. O yüzden dolayı Deutz-Fahr da diyor ki yani ben zaten bunu buraya koyup senin işini zorlaştırmayayım. Şuraya koyayım. O yüzden dolayı da yukarıda olsun. Sen rahatça bu kola buradan ulaş döndüğün zaman diyor. Güzelce düşünülmüş bir özellik. Şimdi şu buton ne derseniz arkadaşlar bakın artı eksi yazıyor şuralarda. Bu shuttle'ın agresifliğini ayarlıyor arkadaşlar. Yani agresiflik derken neyi kastediyorum? Şimdi shuttle atıyorum geride. Bunu tuttunuz siz ileri attınız. Traktör durup böyle aniden mi gitsin yoksa yavaş yavaş frenleyip gitsin mi? Onun agresifliğini ayarlayan buton buradan. Yani buradan böyle artı eksi şeklinde bunun agresifliğini ayarlıyorsunuz. Yine güzel düşünülmüş bir özellik daha. Bakın şurada size elli seksen E'de bahsetmiş olduğum Stop and Go özelliğimiz var. Bu Stop and Go özelliği ne işe yarıyor arkadaşlar? Debriyajsız traktörün durup ve kalkmasında. Buradan aktive ediyorsunuz. Bu tuşa basıp aktive ediyorsunuz. Artık debriyajı kullanmıyorsunuz. Yani frene basıyorsunuz. Traktör stop etmeden yani kendi kendine debriyaja basmış oluyor. Geride ayağınızı kaldırdığınız zaman kendi kendine ilerliyor. Stop and Go özelliğimiz de güzel bir özellik. Bakın arkadaşlar şanzımanımız burada ve görmüş olduğunuz hilolarımız burada. Bir de şurada görmüş olduğunuz tuş da arkadaşlar debriyajsız vites değiştirme. Aslında el debriyajı diyeyim sizlere. Yani buna basıp vites değiştirebiliyorsunuz. Bakın şöyle, hatta bakın debriyaja basmıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın buradan basıyorum. Buna basmadığım zaman sert geçmiyor bakın. Buna bastığım zaman rahatlıkla geçiyor. Böyle bir traktör. Dediğim gibi el debriyajlarımız, hilolarımız, hiloların ne olduğunu anlatmıştım. Ee, bu traktörde yirmi ileri yirmi geri şanzımanımız mevcut. on altı nereden çıktı? yirmi ileri yirmi hilo var bunlarda arkadaşlar. Yani normal yirmi artı yirmi yok. Dediğim gibi burada hilolarımız var, el debriyajımız var, stop and go özelliğimiz var. Yani bu traktörde aslında debriyaj kullanmıyorsunuz. Debriyajın sertliğini sizlere şöyle göstereyim. Yumuşacık. Hatta elimle de şöyle yapayım. Bakın.
Yumuşacık bir debriyajı var. Zaten bu traktörde debriyajı ilk traktöre bindiğinizde traktörü çalıştırırken kullanırsınız. Bir daha kullanmazsınız. Dediğim gibi stop and go özelliğimiz, el debriyajımız, ee, yine buçuklar arası geçiş tuşlarımız da burada olduğu için bu traktörü e, bir daha debriyaj kullanmıyorsunuz. Dediğim gibi vites geçişi de çok güzel bu arada. Şöyle göstereyim. Çok yumuşak. Böyle çok sade geçiyor. Çok güzel yapmışlar. Beğendim. Şimdi yine arkadaşlar burada telefon tutucumuz var. Şurada U S B'miz var. Hem normal U S B hem de Type-C'miz var. İkisinin aynı anda koyulması güzel. Şurada arkadaşlar hidrolik kollarını kumanda edebildiğimiz, kontrol edebildiğimiz kollarımız, yukarı aşağı kaldırdığımız, hassasiyetini ayarladığımız kol mevcut. Şurada yine el gazımız var. Dediğim gibi el gazının konumu güzel. Burada olması güzel. Bu arada hassasiyeti de güzel. Şimdi bazı traktörlerde çok sert oluyor bu. Yani ayarlayamıyorsunuz. Ama bunda çok güzel. Böyle yumuşak yumuşak bir el gazımız var. Yine arkadaşlar el gazını hafızaya alabildiğimiz iki tane butonumuz var. Bunun ne olduğunu anlatmıştım. Yine söyleyeyim arkadaşlar, atıyorum tarla sürüyorsunuz. Dönek başında arkanızda pulluk var. Sıraya giriyorsunuz. Sıraya girdiğiniz zaman sürekli bu el gazıyla böyle oynayıp oynamak yerine, sürekli gaza basmak yerine bunu kapattıktan sonra bunun yerine Deutz-Fahr size diyor ki bunu hafızaya al. Atıyorum tarlanın sıra başına girdiğin zaman traktörünü atıyorum on sekiz bin devire ayarladın. Pulluğunu da indirdin. Bu tuşa basıyorsun. Traktör kendi kendine on sekiz bin devire geliyor ve yoluna devam ediyor. Güzel de bir özellik. Çift hafıza var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane e, devri hafızasına alabiliyorsunuz. Şurada yine hidrolik kollarını kaldırıp indirdiğimiz elektronik bir butonumuz var. Buton sesleri de bu şekilde. Hassasiyeti güzel, yani hissi güzel, hassasiyeti diyeyim. Burada kuyruk milini çalıştırıp kapattığımız arkadaşlar o buton elektronik şekilde yapılıyor. Güzel bir şey. Şurada arkadaşlar dört çarpı dört butonumuz elektronik dört çarpı dört. Bu arada yani kolla böyle indirip kaldırmanıza gerek yok. Burada diferansiyel kilidi yine elektronik şekilde verilmiş. Şurada arkadaşlar egzoz temizleme vesaire. Çünkü biliyorsunuz dediğim gibi dizel partikül filtresi. Şimdi şunu da göstereyim. Egzoz görüş açınızı kapatmıyor. Niye? Mühendisler onu çok güzel şekilde ayarlamışlar. Şöyle göstereyim bakın. Tam direğin arkasında kalıyor. Şöyle durduğunuz zaman da egzozu oradan siz fark etmiyorsunuz bile. Bir de ekstra vesaire şurada sinyal lambalarının falan çıktığı kol var. Egzozun orada olduğunu hissetmiyorsunuz bile. Görüş açımız bu şekilde arkadaşlar. Burada anlatacağımız bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan tutup ileri geri yapıyorsunuz. Bunlar arka hidrolik çıkışlarının e, kontrol kumandaları. Bu şekilde şurada yine bir şeyimiz var. Şurada çakmaklığımız var. Şurada arkadaşlar tavşanımız, kaplumbağamız var. Vitesi çok beğendim ama vites çok güzel geçiyor.
Bu şekilde bir traktör. Dediğim gibi vitesimizde hilo ve el debriyajımız var. Bakın sunroofumuz var. Şöyle göstereyim. Sunroof nereden kapanıyor? Bakın şu şekilde sunroof'u da sizlere açmış olayım arkadaşlar. Açtığınız zaman içeri çok aydınlık oluyor. Sunroof'u da şuradan şu şekilde açabiliyorsunuz. Bayağı da ileri gidiyor. Şöyle göstereyim. Yani büyük bir sunroof. Şurası küçük gibi duruyor ama böyle direkt ışık size doğru geliyor. Güzel bir özellik. Sunroof'umuz var. Bunun elli seksen H'de opsiyon olduğunu söylemiştim. Tabii ki şurada güneşliğimiz var arkadaşlar. Şöyle yapalım, kapatalım güneşliğimizi. Bu şekilde yine üç tane havalandırma çıkışımız burada. Bir tane burada dört, bir tane burada beş, üç tane burada sekiz, iki tane de arkamızda on tane havalandırma çıkışı var. Havalandırma çıkışının çok olması güzel bir şey. Şöyle havalandırma demişken şunları gösterelim. Bakın sıcaklık, soğukluk ayarımız, klimamız. Şuradan da kademelerini açıyorsunuz. Bu şekilde de kapatıyorsunuz. Şurada arkadaşlar silecek suları, sileceğimiz. Şurada şöyle göstereyim. Çalışma lambamızı açıyoruz. Tepe lambamızı açıyoruz arkadaşlar. Şuradan yine arka çalışma lambasını açıyoruz. Şöyle şuraya geçeyim. Şurada fileli bir göz yapılmış eşyalarınızı koymanız için. Kalitesi çok güzel. Yumuşak bir plastiği var. Yine arkadaşlar şurayı söylemiştim. Yumuş yumuş çok güzel bir plastiği var. Yani telefonunuzu vesaire buraya koyduğunuz zaman, yani şuraya koymadınız diyelim ki. Şuraya koyduğunuz zaman eşyalarınız burada zarar görmez. Bu şekilde hostes koltuğumuz yine burada katlanmıyor. Sabit bir şekilde şöyle yine yumuşak bir dokumuz var arkadaşlar. Şurada yine e, şöyle göstereyim. El frenimiz var. Şurada arkadaşlar dört çarpı dört, dört çarpı dört diyorum ya, tövbe estağfurullah. Şurada kuyruk milini beş yüz kırka aldığımız yedi yüz elli, yani beş yüz kırka aldığımız o buton mevcut. Arkasını da şöyle sizlere göstereyim, geniş, yani buraya eşyalarınızı vesaire koyabilirsiniz. Yani hırka falan e, giyiyorsanız oraya atabilirsiniz. Bu şekilde yükseklik derinlik ayarımız yine arkadaşlar şuradan yapılıyor. Şöyle de göstereyim. Şöyle kapatayım. Bakın bayağı da size geliyor. Ben de şu an en geriye yaslanıyorum. Hatta şöyle göstereyim. En geriye yaslanıyorum. Ona rağmen güzel. Şöyle de indirelim. Geride kapatalım. Bu şekilde arkadaşlar. Yine şu lambaları söyleyeyim. Bu arkadaşlar sadece şu kısmı e, ışıklandırmaya yarıyor. Yani tavan lambasını açıp e, kendi gözünüzü yormuyorsunuz. Çalışırken sadece burayı açıyorsunuz. Sadece bu kontrol kısmı gözüküyor. Bu şekilde.
Gazın konumu yine elli seksen E'lerle aynı. Bir sıkıntı yok. Şimdi ayağa çarpıyor mu diye soracak olursanız sürtecek. Sürtmüyor. Niye? Birinci vites zaten geride. Şuraya falan geliyor. Çarpmıyor. Zaten iki, üç şu taraflarda, dört şurada, beş aşağı tarafta. Yani ayağa sürtme gibi bir durumu da olmuyor. Bu şekilde şu butona da basıyorsunuz. Şöyle aşağıdaki butonu şöyle de kaldırıyorsunuz. Bu şekilde şu anda şöyle göstereyim. En sonda. Şu da en aşağıda. Bayağı da bir yer kalıyor. Kataloğumuzu alalım. Şöyle aşağı doğru inelim. Şöyle indik. Yine sizlere kapı sesini göstereyim. Çok güzel bir kapı sesi var. Tok bir kapı sesi var. Bu şekilde arkadaşlar inceleme videolarımız devam ediyor. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.